Kayyım uygulamalarını sürdürüyor. Bu halk iradesine saygısız yaklaşımını sürdürüyor. Diyarbakır halkını biz temsil ediyoruz diyor. Utanmazlığın dik adası. En son bir hatıra ormanı kuracaklarmış. Adı da Devlet Bahçeli Hatıra Ormanı olacakmış. Bu artık gerçekten Diyarbakır halkına, Diyarbakır halkının kültürüne, kimliğine, onuruna saldırılarda pervasızlığın son örneği. Evet, Bahçeli Diyarbakır, Diyarbakır'a ve Diyarbakır halkına ne verdi? Her gün Kürt halkına hakaret eden, Kürt halkının siyasi temsilcileri olarak bizleri, onların meşru iradesini Türkiye halklarının ortak meşru iradesiyle birleştiren H D P'yi her gün hedef gösteren, halklar arası düşmanlığı körükleyen söylemler.